Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün Körüzbiz tarafından bir uygulama paylaşıldı. Bu uygulama sayesinde e, artık elimizdeki ses dosyalarını ya da toplantı kayıtlarını ya da ders kayıtlarını metne çevirebiliyoruz. Bu uygulamanın geliştirilme sebebi Körüzbiz Derneği'nde Murat Kefeli var. Eminim tanıyorsunuzdur ya da ismini duymuşsunuzdur. Kendisi hem görme engelli hem de işitme engelli. Genelde engelsiz erişimde ya da işte Körüzbiz tarafında mesaj attığımız zaman hani ona binaen e, sesli mesaj atmayız pek. Çünkü onun için sesli mesajı metne çevirmek zor oluyordu. O da bu ihtiyacını karşılamak için bu şekilde bir program yazmış. Yapay zeka modüllerini kullanıyor. Programla ilgili biliyorsunuz bugün gün içerisinde bir yazılı anlatım attım. Ee, şimdi de bir video çekmek istiyorum. Engelsiz Android tarafında YouTube Premium Lite ile ilgili bir video çekmiştim hatırlıyorsanız. Ben video olacağı için çok kısa bir bölümünü aldım o videonun, yani ses kaydını. Sizlerle bunu e, metne çevireceğiz. dört tane model var. Bir tanesi iki yüz megabayt, diğeri dört yüz megabayt, bir diğeri de e, bir gigabayt, sonuncusu da iki gigabayt olması lazım. Zaten programı açınca da bakacağız beraber. Bu yapay zeka modelleriyle e, sesi metne çeviriyor program. En alttaki modelde pek iyi çevirmiyor. Bugün WhatsApp'la ilgili bir video çekmiştim. Onun kısa bir e, kaydını denemiştim yazıyı yazarken. Orada mesela birinci, ikinci, üçüncü model, yok bir ve ikinci model JAWS kelimesini yanlış çevirdi. Üçüncü model de yanlış çevirdi ama en son model, yani bu iki nokta dört gigabayt olan bir modeldi, large modeli. Bu net bir şekilde çevirdi. İşlemci hızı ve dosya hızına, yani dosyanın uzunluğuna göre ya model seçiminiz burada sizin tercihinize kalmış bir şey. Programın ilgili indirme linkleri, yazılı anlatımı vesaire yardım sayfası zaten hepsi açıklamalar bölümünde olacak. Buradan hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi programı açıyorum.
MurText iki bölü yirmi bir.
MurText açtığım zaman
Körüzbiz, MurText, MurText hazır yazı alanı çok satırlı model paketi yükseldikçe çeviri kalitesi, çeviri süresi ve işlemci kullanımı artar. Model
evet, model paketi yükseldikçe çeviri kalitesi ve işlemci e, kullanma yoğunluğu artar diyor. Bir de şunu biraz daha yavaşlatayım.
hız elli beş, hız elli, hız kırk beş.
Şöyle yapalım.
Model paketi yükseldikçe çeviri kalitesi, çeviri süresi ve işlemci kullanımı artar. Model paketi bir kez indirilir.
Evet, model paketi bir kez indiriliyor arkadaşlar. Bilgisayarda saklanıyor. Şimdi burada göz at dediği yer dosya seçmemiz gerekiyor burada.
Göz at düğmesi.
Tab'la gidiyorum bu arada.
Whisper modeli seçim kutusu medium, mevcut kapalı.
Burada modeller var.
Large V üç mevcut.
Large.
Medium, mevcut. Small, mevcut. Base, mevcut. Dosyanızın dili seçim kutusu Türkçe kapalı.
Dosyanın dilini dikkatli seçin burada.
İngilizce, Türkçe.
Türkçe ve İngilizce var.
Ayarlar düğmesi.
Burada uygulama ayarları var. Bir buraya bakalım.
Basılı. Uygulama ayarları iletişim kutusu. Uygulama dili seçim kutusu Türkçe kapalı.
Uygulamanın varsayılan dili Türkçe.
Varsayılan dosya dili seçim kutusu Türkçe kapalı.
Bu da aynı şekilde. Bunu değiştirirseniz
Model adı seç. Varsayım İngilizce. Model adı seçim kutusu medium kapalı. Hızlı çeviri seçim kutusu çevirmeden önce daima sor kapalı.
daima sor. Bunu işaretlemezseniz varsayılan ayarları kullan derseniz şurada
Varsayılan ayarları kullanarak çevir. Model adı seçim kutusu medium kapalı. Large V üç.
ne yaparsanız bunlar varsayılan olarak seçilir.
Medium. Varsayılan dosya dili seçim kutusu İngilizce kapalı. Türkçe.
Türkçe yaptım.
Model adı seçim kutusu medium small. Base. Small medium.
Medium.
Large ve medium.
Ben bunu seçmiştim uygulamayı kurarken.
Hızlı çeviri seçim kutusu varsayılan ayarları kullanarak çevir kapalı.
Varsayılan ayarları kullanarak çevir. Ama bunun burada olması gerekiyor ki seçtiğiniz her dosyanın uzunluğu da farklı olabilir, boyutu da farklı olabilir.
Çevirmeden önce daima sor.
Ona göre elle tercihi kendiniz yapılandırırsınız. Ama yok ben sabit ayar kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman
Varsayılan ayarları kullanarak çevir.
bunu işaretlemeniz gerekiyor.
Simgeye küçültüldüğünde seçim kutusu görev çubuğuna gönder kapalı.
Ben bunu değiştirdim, sistem tepsisine gönder diyordu. iki saat uygulamayı aradım, bulamadım. Sonradan gittim sistem tepsisinden buldum.
Sistem tepsisine gönder.
Varsayılan olarak bu geliyor ama ben görev çubuğuna gönder yapmıştım.
Görev çubuğu. Kaydet düğmesi.
Kaydet diyorum.
Körüzbiz, MurText, MurText.
Göz at.
Whisper modeli seçim kutusu medium, mevcut kapalı.
Şunu base yapalım.
Small base. Dosyanızın dili seçim kutusu Türkçe kapalı. Ayarlar düğmesi, sonraki düğmesi.
Evet, sonraki.
Takip et düğmesi.
Takip et diye bir buton koymuş buraya Murat abi. Buraya tıkladığımızda
Bağlan menü. X, X.
Körüzbiz'in X hesabını, Instagram hesabını ve YouTube hesabını takip edebiliyorsunuz.
Instagram, I. YouTube, Y.
Dosyamızı seçelim.
Dosya seç iletiş, P A X seçili değil. Öğe görün, T C A M D D O Reaper M D on. Öğe görünümü liste. P A, test dosyası yirmi altı bölü otuz altı.
Ben bunu yazıda kullanmıştım. Bir de bu var.
Test iki yirmi yedi bölü otuz altı.
Bunu az önce kestim. Şimdi bunu alıyorum.
Körüzbiz, MurText. MurText kapat düğme, hakkında düğmesi, yardım düğmesi, biz kimiz, takip et, sonraki düğme.
Sonraki diyorum.
Basılı. Lütfen bekleyin yazı alanı sal tokunu çok satırlı işlemi iptal etmek için işlemi sonlandır butonu.
Çevirmesini bekliyoruz. Burada.
İşlemi iptal etmek için işlemi sonlandır butonunu kullanın. YouTube Premium'u YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi mutlu kullanıyor, kimi resmi gelip kullanıyor.
Evet, kimin mutluluk aslında mutluydu bu ama bu kelimeyi yanlış çevirmiş.
YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi mutlu kullanıyor, kimi resmi gelip kullanıyor. YouTube Premium'u daha uygun bir fiyat almak isterseniz artık YouTube Premium'u Lite Türkiye'de kullanılmaz sunuldu. Bunu ücreti aylık kırk dokuz nokta elli, ücreti aylık kırk dokuz nokta elli lira. Peki nasıl bir farkları var, hızlıca bakalım.
Şimdi metni, e, ses kaydı, ses kaydının orijinalini de bir dinlemek istersek şöyle. YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi mutlu kullanıyor, kimi resmi üyelik kullanıyor. YouTube Premium'u daha uygun bir fiyat almak isterseniz artık YouTube Premium Lite Türkiye'de kullanıma sunuldu.
Bunun ücreti aylık kırk dokuz doksan, elli lira. Peki nasıl bir farkları var? Hızlıca bir bakalım. Ben video olduğu için kısa bir kayıt yapmak istedim. Diğer modeli deneyelim mi? Deneyelim.
Dosyayı aç düğmesi. Kopyala düğmesi. Farklı kaydet düğmesi.
Bakın burada kopyala derseniz metni direkt kopyalarsınız.
Kopyala düğmesi. Farklı kaydet düğmesi.
Farklı kaydet derseniz ayrı bir not defterini alırsınız.
Yeni işlem düğmesi.
Yeni işlem derseniz yeni bir dosya, ya aynı dosyanın aslında farklı modellerle ya da dosyayı değiştirip farklı bir dosyayla devam edersiniz.
Farklı kopyala düğmesi. Dosyayı aç düğmesi.
Dosyayı aç derseniz mevcut olan şu anki bu çeviriyi bir T X T'de açar.
Kopya farklı yeni işlem düğmesi.
Şimdi yeni işlem diyoruz.
Basılı. MurText hazır.
Dosyamız seçili.
Göz Whisper modeli seçim kutusu medium, mevcut large V üç mevcut. Medium, small, base, mevcut. Small, medium, mevcut. Small, mevcut.
Small diyelim bir de.
Dosya ayarlar, sonraki düğmesi. Basılı. Lütfen bekleyin.
Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Çeviri tamamlandı yazı alanı sağ top.
Model büyüdükçe çeviri zamanı, yani çeviri süresi artıyor.
YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi Premium'u YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi modu kullanıyor, kim resmi gelip kullanıyor. YouTube
Evet, bakın bu biraz daha düzeltmiş kelimeleri.
Premium'u daha uygun bir fiyat almak isterseniz artık YouTube Premium Lite Türkiye'de kullanıma sunuldu. Bunun ücreti aylık kırk dokuz virgül doksan, elli lira. Peki nasıl bir farkları var? Hızlıca bakalım.
Bu modelle denedik bunu.
Aylık kırk dokuz virgül doksan, kapat düğme, hakkında düğme, takip et, yeni işlem, farklı kaydı, yeni işlem.
Yeni işlem diyelim. Bir de medium'da deneyelim.
Basılı, MurText hazır.
Çok uzun süreceğini zannetmiyorum.
Göz his, dosyanızın dili seçim kutusu Türkçe kapı, Whisper, large V üç, medium, m, dosya ayar, sonraki düğmesi. Basılı, lütfen bekleyin yazı alanı.
Hatta ee, sonra olmazsa eğer bir bakacağım. Kasarsa zaten montajda keserim. Bir de large olan modelle bir deneyeyim. Bakalım ne olacak sonuç.
Takip et, lütfen bekleyin yazı alanı salt okunu çok satırlı işlemi iptal etmek için işlemi sonlandır butonunu kullanın.
Evet, biraz beklememiz gerekiyor yine aynı şekilde.
Çeviri tamamlandı yazı alanı.
Çeviri tamamlandı.
Dosya, çeviri tam.
Bakalım.
YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi modu kullanıyor, kimi resmi gelip kullanıyor. YouTube.
Şu metni bir, şu ses kaydını bir açalım.
Git, baş pano.
YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi modlu kullanıyor, kimi resmi üyelik kullanıyor. YouTube Premium Kimi de aslında ama bakalım ne demiş.
Körüz bir. YouTube. YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi modu kullanıyor, kimi resmi gelip kullanıyor. YouTube.
Kimi resmi gelip kullanıyorum. YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi modlu kullanıyor, kimi resmi üyelik kullanıyor. YouTube Premium'u daha uygun. Şimdi arkadaşlar, hadi şu son modelle de bir deneyelim. Bakalım ne olacak sonuç.
Dosya kopya farklı yeni işlem düğmesi. Basılı. MurText göz Whisper dosyanızın dili seçim kutusu Türk Whisper modeli seçim kutusu medium, large V üç mevcut.
Evet, large V üç. Arkadaşlar, burada önemli bir şey söylemek istiyorum. Bilgisayarınıza vereceğiniz dosya, yani programa yükleyeceğiniz dosya çok büyükse ve large, ya bu paketi, bu, bu modeli seçerseniz, eğer bilgisayarınızın işlemcisi iyi değilse saatlerce beklersiniz. Bunu da söylemiş olayım.
Bir deneyelim bakalım.
Ayarlar sonraki düğmesi.
Sonraki diyoruz.
Basılı. Lütfen bekleyin yazı alanı salt okunu çok satırlı işlemi iptal etmek için işlemi sonlandır butonunu kullanın.
Evet arkadaşlar, biraz bekleyeceğiz. Tamamlansın, geleceğim. Çeviri tamamlandı. Ne kadarlık sürede olduğunu da göstereceğim. Ona göre siz de bu videoyu referans alarak hani iyi kötü hesaplamalar yapabilirsiniz kendi kafanızda. Şimdi çeviriye bakalım.
Dosya, çeviri, YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi modlu kullanıyor, kimi resmi üyelik kullanıyor. YouTube.
Evet arkadaşlar, son modelde kayıt olduğu gibi alındı.
YouTube Premium'u kullanmayan yoktur aramızda. Kimi modlu kullanıyor, kimi resmi üyelik kullanıyor.
Resmi öyle kullanılır geçip muhabbetini kaldırmış.
YouTube Premium'u daha uygun bir fiyat almak isterseniz artık YouTube Premium Lite Türkiye'de kullanıma sunuldu. Bunun aylık kırk dokuz nokta doksan, elli lira. Peki nasıl bir farkları var? Hızlıca bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ses kaydının süresine bir bakalım.
Uzunluk, der, on sekiz saniye otuz.
Arkadaşlar on sekiz saniyelik bir kayıt için e, model bekleme sürelerini videoyu izleyerek hesaplayabilirsiniz. Ama large, büyük olan modelde bayağı bekledik. Onu fark ettim ben de. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir anlatımda, yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için iletişim adresimden bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.